Muhalifler yargılatılmıştır. Kazım Karabekir Paşa gibi, Ali Fuat Cebesoy gibi, Cafer Tayyar gibi, Refet Bele gibi dönemin generalleri gözaltına alınmıştır. Olmayacak muamelelere tabi tutulmuşlardır. Örneğin saatlerce İstanbul'un içinde otomobilde dolaştırılmışlardır. Kazım Karabekir orada gözaltına alınmıştır. Bütün bunlar yapılmıştır. Fakat o dönemin koşullarını unutmamak gerekiyor. Yani 1926 ile siz getirir 2008'i aynı şekilde değerlendirirseniz bunun altında başka şeyler aramak gerekir zaten. Siyasallaştırılan davalara örnek olarak tarihimizde 27 Mayıs 1960 askeri müdahalesinden sonraki Yassıada mahkemeleri aslında verilmesi gereken ilk önemli örnektir diye düşünürüz. Neden? Hiç kuşkusuz ki bir siyasal parti ve mensupları yargılanmıştır. İlk baktığınızda işin içinde bir siyasi parti olmuş olması nedeniyle bu bir siyasal dava diye görülebilir. Ancak işte aranızda sanıyorum hukukçu büyüklerim de var. Ancak bir davanın siyasi olması başka bir şeydir. Davanın kendisinin siyasallaştırılması başka bir şeydir. Şimdi Yassıada Mahkemesi'nin kuruluşu zaten olağan hukuk akışı ve dışında bir mahkemedir. Bu haliyle, bu başlangıç haliyle bile bu davanın bir siyasi dava kimliğinden çıkarılarak davanın ve yargılamanın kendisinin siyasallaştırılacağı belli olmuştur. Bu siyasallaştırma içinde itibarsızlaştırma ilk plandadır, hatırlanacaktır. Bebek davası, köpek davası gibi davalarla Yassıada Mahkemesi ve yargılamaları sulandırılmıştır. Temel amaç itibarsız kılmaktır. Bu model hep uygulana gelmiştir maalesef. Maalesef. Çünkü onun öncesinde de Fevzi Çakmak da aynı şekilde bazı yargılamalara müdahale etmiş, aynı şeyleri o da yaptırtmıştır. Bu bizim tarihimizin utanılacak bir davranış biçimidir. Ama sanıyoruz ki Osmanlı son dönemine de baktığımız zaman biz bazı davalar açısından, örneğin Yıldız mahkemelerine aynı modelin orada da uygulandığını görüyoruz. Bu demek ki bizim kültürümüzde yerleşmiş olan bir davranış biçimi. Neden kültürümüze yerleşmiş bir davranış biçimi? Çünkü Osmanlı toprak sistemi nedeniyle burjuvazisinin oluşmamış, yani burjuva sınıfının oluşmadığı bir toplum, bir gelenekten, bir geleneksel yapıdan geliyoruz. Durum böyle olunca da tabii ki Demokratik daha sonraki süreçte bugün Avrupa toplumlarında gördüğümüz bu demokratikleşmeyi başarmış toplumların geleneklerinde yer alan, işte Reform'dan Rönesans'tan başlayan, tabii reform konusu biraz farklı bir şey biliyorsunuz, oradaki dinle ilgili bir konu ama o da önemli bir basamaktır, önemli bir köşedir. Ardından aydınlanma çağı, en önemlisi başarılmış olan endüstri devrimi. Bakın bütün bu süreçler Avrupa tarihinde aynı zamanda kendisiyle birlikte de bir hukuk anlayışını getirdi. Bir kere temel olgu bu. Bunu maalesef gözden uzak tutamıyoruz bütün değerlendirmelerimizi. Şimdi 27 Mayıs'taki yargılamaya baktığımızda yargılama konusu neydi? Yargılama konusu şuydu. 1950 seçimini ezici çoğunlukla kazanarak iktidara gelmiş olan Demokrat Parti söz yeter milletindir ifadesiyle gelip ilk 4 yıldan sonraki süreçte despotik bir yapı yapılanmaya gidişi, Adnan Menderes'in tek adamlığa gidişi, bu adamlık içerisinde bir otoriter rejim kuruşu, bu otoriter rejim kuruşunun son dönemi 57 seçiminden sonraki süreçte ve 60'a doğru gelirken ülkeyi vatan cephesi diye ikiye ayırması, tahkikat komisyonu kurması, iktidara daha gelir gelmez Cumhuriyet Halk Partisi'nin mallarına el koyması, yine 1960'a müdahaleye doğru gelirken İsmet İnönü'yü, bu tarihsel kişiliği 3 ayrı yerde taşlatmış olması, gazetecileri tutuklaması, ben orduyu asteğmenlerle bile yönetirim diye orduyu aşağılaması, üniversite hocalarına kara cübbeliler diyerek onları itibarsız kılması, milletvekillerine geri dönerek siz isterseniz halifeliği bile getirirsiniz demiş olması, yine milletvekillerine hitaben ben sandalye bacağını koysam bile milletvekili seçtiririm gibi gibi. Şimdi bütün bunların hepsi iç dinamik unsurlar. Ve bizim demokrasimizin maalesef en zayıf, en sakat yanı o da nedir? Hepimizin bildiği bir husus. Siyasi parti liderlerini, milletvekillerini seçtiriyor olmasıdır. Ancak 27 Mayıs müdahalesinin sonucunda, şimdi müdahalenin nedenlerini çok kısaca ifade edeceğim. Müdahalenin sonucunda Yassıada yargılamalarında 15 idam cezası çıktı. Biliyorsunuz bunun 3'ü uygulandı, 12'si müebbete çevrildi. Daha sonra işte genel af çıkacak falan. Şimdi değerli arkadaşlar, bu 3 idam konusunda çok araştırma yaptık. Benim kendimin de işte makalelerim var. Mim Kemal Öke ile birlikte Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in siparişi üzerine yazdığımız dönemin dış politikası 10 yılını anlattığımız